Güvercin yuvası ilkesi. Güvercin yuvası ilkesi Dirichlet ilkesi veya çekmece ilkesi olarak da bilinir. Basit bir ilke olmasına karşın çok geniş bir uygulama alanına sahip olan bu ilkeyi kullanarak ispatlanabilecek ilişkiler çok ilginç olabilmektedir. Beklenmedik ve kolay görülemeyen uygulamaları olduğu için matematik olimpiyatlarında kullanılmaktadır. Güvercin yuvası cinsinden tanım. N güvercin m yuvaya dağıtıldığında n büyüktür m ise en az bir yuvada birden fazla güvercin bulunur. Yani m yuvaya bir yuvada bir tane güvercin olacak şekilde en fazla m güvercin yerleştirilebilir. Bir tane daha güvercin yerleştirilmesi bir yuvanın tekrar kullanılmasıyla olur. Bu durumda da en az bir yuvada birden fazla güvercin bulunmuş olacaktır. Güvercin yuvası ilkesinin matematiksel tanımı. Elimizde n tane nesne ve k tane çekmece olsun. Bu nesneleri çekmecelere yerleştirmek istediğiniz zaman çekmecelerden daha fazla nesne varsa, yani n büyüktür k ise birkaç nesne aynı çekmecede birlikte bulunmak zorundadır. Matematiksel olarak ifade edersek eğer n nesne k çekmece arasında bölünürse ve n büyüktür k ise o zaman en azından n bölü k aynı çekmeceye aittir. Yani nesneler çekmecelere eşit olarak dağıtılırsa ortalama olarak n bölü k nesne aynı çekmecede olmak durumunda kalır. Bu durumda 5 tane kazağınız ve 4 çekmeceli bir dolabınız varsa her çekmeceye bir kazak koyma şansınız yoktur. Benzer şekilde 3 güvercin yuvanız ve 4 güvercininiz var. Tüm güvercinlerin bir güvercin yuvasına girmesi gerekir. Bu durumda da bir güvercin yuvasında birden fazla güvercin bulunmalıdır.
Güvercin yuvası ilkesinin problemlerde kullanımı. Örnek 1. Bir sınıfta aynı ayda doğan 3 kişinin olduğundan emin olabilmek için sınıftaki minimum öğrenci sayısının ne olması gerekir? Bir yıl 12 aydır. Her bir ayda 2 kişi doğmuş olsa 24 kişi olurdu. Güvercin yuvası ilkesine göre bir ayda 3 kişinin doğmasından emin olmak için en az 25 kişi gerekir. Örnek 2. 3 mavi, 4 kırmızı ve 7 sarı bilyenin bulunduğu bir torbadan her renkte en az bir bilyenin çekildiğinden emin olmak için en az kaç bilye çekilmelidir? Bu soruda bilyeler nesnelere, farklı renklerde kutulara karşılık gelir. Her renkte en az bir bilyenin çekildiğinden emin olmak için en kötü senaryo olan torbada en az sayıda bulunan mavi bilyelerin en sona kaldığı senaryo dikkate alınır. Bu durumda ilk 11 çekilişte 4 kırmızı ve 7 sarı bilyenin çekildiği varsayılır. Bu noktada torbada sadece mavi bilye kalacağı için bir bilye daha çekildiğinde her renkten bir bilye çekildiğinden emin olunabilir. Buna göre çekilmesi gereken en az bilye sayısı 12 olur.
Faktöriyel, n doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar olan doğal sayıların çarpımına n'in faktöriyeli ya da n faktöriyel denir. Faktöriyelin özellikleri. Birinci özellik, kesirli ve negatif sayıların faktöriyeli olmaz. İkinci özellik ise 0 faktöriyel tanım gereği 1 olarak kabul edilir. Bu genel kabulün farklı sebepleri olsa da önemli olan bir tanesi, faktöriyelin kullanım alanlarından biri olan permütasyonda 0, nesnenin tek bir farklı permütasyon oluşturmasıdır. Üçüncü özellik, iki sayının faktöriyelleri birbirine eşit ise bu iki sayı birbirine eşittir. Bunun tek istisnası faktöriyelleri 1'e eşit olan 0 ve 1 sayılarıdır. Dördüncü özellik, bir sayının faktöriyeli kendisinden daha küçük sayıların faktöriyel cinsinden yazılmasıdır. Faktöriyelin kullanım alanları. Birinci kullanım alanı, n nesnenin farklı diziliş sayısı yani permütasyon. İkinci kullanım alanı, n nesne içinde k nesnenin farklı seçim sayısı yani kombinasyon. Üçüncü kullanım alanı ise n elemanlı bir kümenin k elemanlı alt kümelerin sayısı olarak kullanılması. Dördüncü kullanım alanı, n'inci dereceden bir binom ifadenin k teriminin katsayısı olarak kullanılmasıdır.
10 faktöriyel eşittir a olduğuna göre 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel sayısının a cinsinden eşiti nedir? Verilen işlemi 10 faktöriyel cinsinden yazalım. 12 çarpı 11 çarpı 10 faktöriyel eksi 11 çarpı 10 faktöriyel. Burada 11 çarpı 10 faktöriyel parantezini alıp 12 eksi 1 ile çarpıyoruz. 10 faktöriyel çarpı 11 çarpı 11 de 121 a gelir. N pozitif tam sayıların elemanı olmak üzere 6 faktöriyel çarpı 11 faktöriyel eşittir 60 çarpı n faktöriyel eşitliğinde n kaçtır? Eşitliğin sol tarafını sağ tarafına benzetmeye çalışalım. 6 faktöriyel çarpı 11 faktöriyel eşittir 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 11 faktöriyel. 6 çarpı 5 çarpı 2 burada 60 gelir. 4 çarpı 3 de 12 gelir. 60 çarpı 12 faktöriyel 12 çarpı 11 faktöriyel burada 60 çarpı 12 faktöriyel olur. Yani de burada 12 gelir.
Bir A kümesinin elemanlarının bir sıra gözetilerek farklı dizilişlerinin her birine A kümesinin bir permütasyonu denir. Permütasyonda elemanların diziliş sırası önemlidir. Aynı elemanların farklı dizilişleri yeni permütasyonlar oluşturur. N elemanlı A kümesinin permütasyonlarının sayısı n faktöriyel formülü ile hesaplanır. Küme tanımı gereği bir eleman bir kümede yalnız bir kez bulunabildiği için belirli bir permütasyonda da sadece bir kez yer alabilir. Bununla birlikte çoklu kümelerde permütasyonda kümeler belirli elemanları birden fazla kez içerebilirler ve bu kümelerin permütasyonlarında bu elemanlar çoklu kümede bulundukları sayıda bir dizilişte yer alabilirler.
R'li permütasyon. N elemanlı bir A kümesinin R sayıda elemanının bir sıra gözetilerek farklı dizilişlerinin her birine A kümesinin R'li permütasyonu denir. N elemanlı bir A kümesinin R'li permütasyonu P n, R ile gösterilir ve aşağıdaki formülle hesaplanır. N ve R elemanıdır doğal sayılar ve R küçük eşit n olmak üzere P n R eşittir n faktöriyel.